İblis ve yeryüzündeki taraftarları, yani sevenleri, yani Allah'tan ve Resulünden uzak kalıp dünyalıklarına, haramlarına, günahlarına dalanları hep beraber gelin Kur'an'ın, Allah'ın kelamıyla bir değerlendirelim. Bakınız, iki taraf da iblis ve taraftarları birbirlerini cehennemde gördükleri zaman, birbirlerine şahit oldukları zaman Allah o günü bizim gözümüzün önüne getiriyor. Bakınız, deminden beri iblis ve ordusu diyordum. Demek ki benim sözümün doğruluğu Kur'an'a dayanıyor. Bakın ayet ne diyor? Kalu ve hum fiha yahtasimun. Orada birbirleriyle çekişirler. İblisin ordusu ve iblis birbirleriyle kavga ederler. İki taraf da birbirlerini suçlarlar. İki taraf da birbirlerine düşmanlık gösterirler. Dünyada birbirlerinin dostları olanlar, dünyada birbirlerini övenler, dünyada birbirlerini alkışlayanlar, dünyada İslam'a karşı bir hendekte, bir sancak etrafında toplananlar, mahşer gününde Allah'ın huzurunda birbirlerine düşman olurlar. Ve cunudu iblise ecma'un kalu ve hum fiha yahtasimun. İblis ve ordusu ve taraftarları o gün çekişerek kardeşlerim şöyle derler. Bakın ne derler? Tallahi in kunne lefi dalalin mubin. O gün gerçeği itiraf ederler. Dünyada iken Allah'a asilik edip hak yolda biziz diyenler, dünyada iken kahrolsun şeriat diyenler, o gün bakın ne itiraf ediyorlar. Tallahi in kunne lefi dalalin mubin. Vallahi biz dünyada apaçık bir batılın, sapıklığın içindeymişiz. Yani biz öyle bir yoldaymışız ki dünyada iken batıl bir yoldaymışız. Yani içinde bulunduğumuz hayat dünyada iken pek de güzel değilmiş. Cahiliye hayatı içindeymişiz. Allah'a asiymişiz. Peygamberi dinlememişiz. Allah'a karşı kalleşlik etmişiz. Allah'ın ne kötülüğünü gördük de biz dünyada ona asilik ettik. Böyle diyecekler. Böyle konuşacaklar.
إذا ما اعتراك الأسى والوبال وظن الفؤاد الخلاص محال، توجه إلى الله في مسجد.